Ben de okuyorum şimdi.
Erzurum'un Karayazı ilçesinde 18 Haziran 2019'da PKK'lı teröristler tarafından katledildiler. Belediye Meclis Üyesi Savcı Küçük'le yeğeni Ahmet Küçük ölüm yıl dönümlerinde mezarları başında anıldı.
Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak birliğimize, bütünlüğümüze kasteden bütün yapılarla, başta PKK, FETÖ, KCK olmak üzere bütün örgüt ve yapılarla amansız mücadelemizi devlet olarak devam ettiriyoruz.
Olay ilçeye bağlı Turnagöl'le Anıtlı mahalleleri arasındaki arazide araç içerisinde meydana gelmişti. Teröristlerce şehit edilen dönemin AK Parti Karayazı Belediye Meclis Üyesi Savcı ve yeğeni Ahmet Küçük için Turnagöl mahallesindeki mezarlıkta anma programı düzenlendi.
ومنها يأكلون.
Programda Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله.
Savcı Küçük'ün çocukları kardeşleriyle Ahmet Küçük'ün eşi Ferya, çocukları Esmanur ve Ahmet Miran Küçük mezar başında dua etti. Ahmet Küçük'ün defnedilmesinden 2 saat sonra dünyaya gelen Ahmet Miran 5. yaş gününü babasının mezarı başında geçirdi. Mezarlıktaki programın ardından mahalle camiinde mevlid okundu.
كان حيا ويحق القول على الكافرين.